İnce. Ve özellikleri ne bunun peki?
Tabii efendim, ben sizin için sıralayayım. Encore özelliğiyle birlikte ısınma problemi ortadan kalktı. Aynı zamanda 4 çekirdekli AMD işlemcisi var. 16 GB RAM DDR2 ve 4 GB 1333 MHz'e kadar da bir ekran kartı. Power Supply 650 Watt'a kadar da bir dayanıklılık sergiliyor.
Uf, abi çok iyi ya. Baba bak, aynı zamanda bunun içinde 1 TB WD Black ve MI4488 MDI TD video var yani. Bunu kaçırmayalım. Süper değil mi sence de yani, değil mi? Tamam, alıyoruz. Bizde de bildiğiniz gibi değişiklik yok vallahi. Murat, ne yapıyorsun? Okul nasıl gidiyor bakalım? Oğlum bak, misafir gelmiş, ver şunu Allah'ım, bak sana bir soru soruyor bir insanlarla.
Neredeyim ben? Bu insanlar kim? Hangi yıldayız?
Diyalog halinde ol.
Ben sadece 8 yaşında bir çocuğum. Sense 46. Seninle paylaşacak neyim olabilir? Ben 46'ya kadar saymayı bile yeni öğrendim. Okul nasıl gidiyormuş? Evet, bugün gökkuşağının renklerini öğrendik. Hadi şimdi beni kansere tedavi bulmuşum gibi tebrik et. Yapmacık herif. Peki bütün bunları size anlatsam bana tableti geri verir misiniz? Hayır, hiç sanmıyorum. O halde bana tek çare bırak.
Ver ver, geri ver. Organını söktük herhalde çocuğun. Kolay gelsin. Geçebilir miyiz içeri?
Arkadaşlar damsız almıyoruz. Dur şimdi, ben hallederim.
Birader sen şunu bir al da bizi bir
Birader sen de şunu al da siktir git hadi.
Ya başkan, paramız var ya, girip eğleneceğiz, bir şey yap.
Para varsa başka. Halil Bey, anlaşma lütfen.
Hemen. Okuyorum. İçeride kişi başı 500 TL harcayacağıma, güvenlik sebebiyle uygulanacak olan kimyasal hadım işlemine ve bistrodan 1,5 metre uzaklaşmayacağıma, uzaklaştığım takdirde müdahale edilmesini teahhüt eder ve onaylarım.
Böbreğe de yazıyorum.
Yaz parmak bastı, geçerli olsun.
Oğlum bunlar harbiden çarpıyor mudur lan?
Lan yok, korkutuyorlar bizi ya.
O zaman kardeşini ava çıkartayım sa.
Harbi çarpıyormuş lan. Biz gelemiyoruz. Siz gelin, sınır ver. Çarpıyor. Arkadaşlar bugün 386. dersimizde yine neyden ses çıkartmayı deneyeceğiz öğrencimle birlikte. Evladım bak, beni yine çileden çıkartma, tamam mı? Hazırla neyini? Aşk ile, huşu ile üfle. Aşk ile, huşu ile. Bak evladım, bir sevgiliyle konuşurmuş gibi üfle. Aşk ile.
Davar! Hu ne? Alkol metreyi mi üflüyor lan?
Düzgünce. Hu desin alet.
Tamam hocam, kızmayın.
Hocam başım döndü. Yavrum bak, Mevlana seni görse döne döne bir koyar var ya, bak çıldırtma beni. Çıkart şu sesi şundan.
Hocam tansiyonum düştü, bırakayım biraz.
Kesin Neyzen Tevfik'in de böyle öğrencisi vardı, ondan alkolik oldu adam. Bak beni çıldırtma. Ağzın %25'lik kısmı dışa bakacak şekilde. Dudak çapı buraya bak.
Üfle lan!
Çok şuna. 14 Şubat sen de yaptın planı Dilara. Tamam. İyi eğlenceler size. Hoşça kal. Birini bulmam lazım. Ne kadar kaldı? 54 dakika. Ulan su gibi akıyor. Hadi ya. 54 dakika var ya. Hadi birini bulmam lazım. Hadi Banu. Alo Banu. Yapma be. Elif ne haber? Tamam. Yapma deriz. İzin alırız babandan hadi. Ha, yalnız geçirmek istiyorsun. Ebru beraber yalnız geçirelim. Ha, Ceren akşam bir şeyler yapalım diyorum ya. Lezbiyen oldu. Ya kızım sen nasıl sevgili yaparsın? Senin kafan yok. Nasıl buldun? 10, 9. Bitti abi. Bitti artık. Yok abi. Zaman doldu. Bu sene de yalnız kaldık sevgililer gününde. Aha Aydan arıyor. Efendim Aydan?
Enes ne haber?
Aykut ben. Enes değil.
Aa pardon, yanlışlıkla oldu Aykut. Enes arayacağım.
La arada harf tutmuyor ben nasıl ya? Bilerek yap. La kendim sıfırlarım daha iyi olur. İle ilgili bir şey. Okulun sitesinde yazıyor, oradan bakabilirsin. Sıradaki.
Kolay gelsin. Ben öğrenci belgesi alacaktım ama.
Ay yapma öğrenci belgesi, o en zoru ya. Hayır onu isteme. Of. Şuradan bir kağıt al. Öğrenci belgesini istediğini yaz. Şuraya koy. Şimdi senin adını buraya yazacağım. Bu okulda okuduğuna dair bütün bilgileri okuyacağım. Evet, okuduktan sonra bu arkadaş bizim öğrencimizdir diye bir metin hazırlayacağım. Çıktısını alacağım. O kağıdı 220 santigrat derecede 12 saat fırında kurumaya bırakacağım. O yüzden yarın alabilirsin. Sıradaki.
Merhaba. Çift anadal'la ilgili küçük bir sorum olacak ama.
Bir saniye, saat 12.30 öğle arası.
Tamam, çok kısa hemen.
İstersen 1.30'a kadar küçük hoparlöründen türkü dinleyerek burada bekleyebilirsin öğle arası.
Tamam, hemen sorayım ben.
Var. Ben de ilişkimize dair birçok ayrıntıyı hatırlıyorum yani. Yarışırım seninle.
Tabii tabii, ne demezsin.
Hadi peki sorayım o zaman. İlk buluşmada üstümde hangi renk tişört vardı?
Kırmızı tabii.
Doğru, kırmızı, evet.
Ben sorayım bir tane de.
Hadi sor. Sor bakalım.
Birinci yılımızda beni götürdüğün restoranın otoparkındaki A sırasında sağdan üçüncü arabanın lastik markasının 1 ve 3. harfi neydi?
Beni biraz yalnız bırakır mısın? Düşünmek.
Ne oldu, cevabını düşüneceksin.
Hayır, cevabı düşünmeyeceğim. İlişkimizi gözlemleyeceğim.
Tabii ayrıntıyı hatırlayamayınca değil mi? Hemen öyle.
Bu ayrıntı değil. Bu psikopatlık. Tedavi edilmesi gereken bir şey bu. Oo, 10 lira be. Anne haftalık veriyorsun değil mi bunu? Ben bitiremem bunu.
Yok yok da hayır, yeter o zaman, yeter.
Ya anne 10 lira nasıl yetsin bana? Yol param sadece zaten ya. Arkadaşlarla bütün gün gezeceğiz dışarıda. Böyle şeyler ya niye hep yapıyorsun bunu? Ver biraz daha bari şey olsun.
Al. Al bunu da al. İnşallah ileride çocukların da sana böyle davranır da anlarsın beni.
Heh, tamam. Tamam kızma kızma hadi ver. Baba bu ne? Para. Çok mu şaşırdın? İlk defa mı görüyorsun? Baba teorik olarak doğru. Para da yani hiçbir şey yetmez bu. Gözünü seveyim biraz daha ver. Bu ne ya? 10 lira yeter sana.
Yok ya.
Biraz da babaannenden iste. Ben başka vermem. Babaanneciğim canım benim. Biraz da sen versen hani. Ne bok anladım ben bu işten? O kadar beddua ettik gene ben para veriyorum. Al. Al. Meltem Hanım nasıl geçti bu hafta?
Bu hafta çok rahat geçti. Bütün diyet listesine uydum.
Tebrikler. Bir listeyi alabilir miyim sizden?
Tabii hemen ben listeyi vereyim size şurada. Bir saniye, nerede bu?
Şey, o arkadaşımın çikolatası, benim değil. Siz müzisyendiniz değil mi? Evet, müzisyenim. Müzisyen. Beni takip edin. Buyurun, şarkınızı söyleyin. Ben yalancı bir obezim. Ben iradesiz bir obezim. Ben... Bir tanem ben geldim. Hoş geldin hayatım. O ne? Ne o? Ne saklıyorsun arkanda? Ne o? Sürpriz! Doğum günün kutlu olsun hayatım. Nice
Ya çok salaksın. Ver o bakayım.
Hayatım ben geldim.
Tamam. Ne oluyor lan?
Anlat, neden öldürdün?
Komiserim 100 kez söyledim. Ben bir şey yapmadım. Yemin ederim geldim de evde Ya ben öyle bir şey yapmadım.
Neden bıçakladın?
Hayır. Ya çıldıracağım Allah'ım ya.
Karar okunacak, ayağa kalkın.
Sanığın müebbet hapsine karar verildi.
Müebbet hakim bey, ben bir şey yapmadım. Ne müebbeti Allah.
Belki de Şubat'ta doğmak suçtur.
Ne?
Sürpriz! İyi ki doğdun hayatım.
Allah belanızı versin. Böyle sürpriz mi olur lan geri zekalı. Aç sen şunu. Salak salak.
Günün kutlu olsun bir tanem. Al. Bu da hediyen. Umarım daha nicelerini görürüz. Yapma be. Çok teşekkür ederim hayatım. Kutlu olsun. Oha sıçtık. En sevdiğim saati almışsın. Güle güle kullan.
Sen bana ne aldın? Ne aldın? Hadi versene. Ne aldın? Ne nerede?
Ben sana şöyle yapalım hemen. Bu buraya. Şapkayı tak, ver müziği. Ben seni sadece yılın bir günü değil, her gün hatırlarım. Çünkü sen benim sevgilimsin. 14 Şubat gibi kapitalizme hizmet eden bu kokuşmuş düzene sana hediye alarak katkı sağlamadım. Benimle gurur duymalısın. La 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 la.
Unuttun değil mi? Bravo, unuttun.
La la. Evet unuttum, özür dilerim hayatım.
Yeni taşındık, daha interneti de bağlatamadık da şu wireless şifresini 3-5 günlüğüne rica edecektim senden. Yok, ben internetin şifresini bilmem. Bizim oğlan biliyordur. O da dışarıda, bir saate gelir. İsterseniz tekrar gelin. Ben bir saat sonra geleyim o zaman. İyi akşamlar. Oldu, iyi akşamlar. Buyurun. Yenge hanım, oğlan geldi mi? Daha gelmedi ama bir saat sonra gelir. Ya şu wireless şifresini soracaktım da ben, siz biliyor musunuz? Ben şifreyi ben de bilmiyorum. Bilsem söyleyeyim ama. Öyle yapalım madem, ben bir saat sonra uğrarım. İyi akşamlar. Oldu, iyi akşamlar. Hoşçakalın.
Buyurun, merhaba.
Ha geldi mi? Evladım şu wireless şifresini söylesene, not alayım ben. Nedir?
Yok, ben bilmiyorum şifreyi. Hayır.
Nasıl bilmiyorsun yavrum? Annem baban senin bildiğini söyledi.
Allah belamı versin, ben bilmiyorum şifreyi. Bana bir şey sormayın.
Adam anlayacak. E kim biliyor o zaman ya?
Şifreyi vermeyeceğiz ne olur.
Kim ya? Oha, Hilal yazmış. Ne haber? İyidir senden.
Ya anında cevap veriyorum. Nereye kaybolmuş olabilirsin Allah aşkına ya?
Yaklaşın sevgili sanatseverler. Buyurun buyurun. Evet, müzemizin en çok ziyaret edilen bölümüne geldik. Rodin'in Düşünen Adam heykeli. Şu gerçekçiliğe, çaresizliğin o kabız döngüsündeki dramaya bir bakın. Bir yanıt arıyor ama mesaja değil. Anında cevap verdiği halde neden bu kadar geciktiğine bir yanıt arıyor. Belki de bir heykel bu kadar sabırlı olabilirdi.
İyidir, neredesin? Evdeyim. Bak ya yine Allah'ım bekle görüldü oluyor.
Buyurun biz devam edelim. Klaus Bey, sizi dinliyoruz. Mutlu, mutlu bir kadın. Kadınlar güldür, ma çiçektir. İşte mottomuz bu. İstenen erkeği yapabiliyoruz. Siparişle, her şeyle. Tabi biraz tuzlu yani. Yaptığım işlerden bir iki tane göstereyim. Kim? Kanye West ya da XQ861 laboratuvardaki adı. Kim Kardashian'ın siparişi. Öyle popoya böyle. Mesela Brad Pitt diye tanınan SK217 erkek modeli Angelina Jolie'nin siparişi. Ama update'ini yaptırmadığı için sıkılmış olmalı ki ayrıldılar. Sadece bir kez Türk bir müşteriye karşı başarısız oldum. Hanife Hanım geldi, kriterleri yazdı. Mesela zenci beyaz olsun demiş. Düşündük ve bir Michael Jackson yapıp Zuhal Topal'ın programına gönderdik. Onunla çay bile içmedi. Sırf burnunu beğenmediği için. Öyle adamı yaptık, ayıp ya, bari çay içeydik.
Kanka hani seni tanıştıracağım bu kızla bir şeyler olacak gibi. O yüzden hani hareketlerimize biraz dikkat edelim.
Tamam aminim ya. Bir karı gelecek diye götün başın ayrı oynuyor. Bizden mi utanıyorsun lan gevşek?
Olsun be. Denedik ha.
Merhaba.
Hoş geldin.
Aykut'cum, bir kadınla tanıştıracağından bahsetmiştin. Bir melekle değil.
Kadınlardan ne kadar anlayan bir arkadaşım var.
Evet öyle derler. Ama bir Kafka kadar değil.
Kafka mı okuyorsun?
Alegorik retorik, Federico Fellini, Fellaini, kübizm, sembolizm, sadakallahülezim.
Ne kadar donanımlı bir arkadaşım var. Ne kadar
Ben de çok okurum.
Ben de okurum. Buse'cim çok özür dileyerekten ne okuyorsun lan? Heh, ne okuyorsun?
14 adımda 15 adım diye bir kitap.
Yazarı kim? Twitter fenomeni mi?
Aa, evet.
<laughs> Lan var ya sen var ya. Buse'cim bu arada şu hareketi yapabiliyor musun bak?
Aa, ben de yaparım.
He. He.
Ben de.